Anlatsam anlamaz kimse derdimi. Alnıma yazdılar derdi çileyi. Anlatsam anlamaz kimse derdimi. Alnıma yazdılar derdi çileyi. Kader mahkumuyum, suçum belirsiz. Kader mahkumuyum, suçum belirsiz. Dostlara can verdim, suç bende değil. Dostlara ömür ben ömür olayım, suç bende değil. Elimde değil, elimde değil. Sen bende sen ben sana, suç bende değil. Kalbim firarda, gönlüm firarda. Sürgün sürgün zalim halim, suç bende değil.